Sayın seyirciler, maske elbette virüsle mücadelede en etkili yöntem ancak doğru maske olmak şartıyla. Uzmanlar standart dışı maskelerin virüsle savaşta işe yaramadığı uyarısında bulunuyor. Peki doğru maske nasıl anlaşılır? Hangi özellikleri taşımalı? İşte cevabı.
Şu anda sizin kullandığınız maske ne kadar iyi bir maske?
Bunu bilmiyorum.
Sıkılığına dikkat ediyorum, burasının kalınlığına.
Üflediğimiz zaman şişme yapması lazımmış.
Üfleyin bakalım.
Maske takan çok ama doğru maskeyi bilen yok. Peki koronavirüsten korunmak için alınacak maske nasıl olmalı?
Maske seçerken neye dikkat edersiniz?
Korunması önemli tabii ki.
Nefesin dışarıya çıkmayacak yani solduğun zaman.
Üfleyin. Çıkıyor mu?
Ya çıktığını sanmıyorum, çıkmıyor yani.
İyi bir maske, iki kat spun bond, ortasında filtre özelliği gösteren meltblown katmanı olmalı.
Her üç katlı maske koruyucu olmuyor. En kritik nokta orta katmanda yer alan filtre kısmı.
Aldığınız maskenin doğru olup olmadığını anlamanızın çok basit bir yolu var. İki tane maske görüyorsunuz elimde. Bir tanesi filtresi olmayan, piyasada en ucuza satılan ve koruması da bulunmayan maske. Diğer elimde ise filtresi olan, koruması en üst düzeyde olan ve tavsiye edilen diğer maske. Bunların içlerine baktığımızda neden geçerli olup olmadığını da anlamak mümkün. Filtresi olan maskenin 3 katmanı var ve orta katmanı en önemli olan kısımdaki filtre kısmı basit bir şekilde yırtılıyor. Bu geçerli bir maske. Diğeri ise orta kısımdaki filtre olarak nitelendirilen yerde gördüğünüz gibi çeksek dahi yırtılmıyor. Bu maske ise hiçbir şekilde onaylanmıyor ve kullanım için de asla tavsiye edilmiyor.
Alt katmanımızı aldık. Spun bond katman. Spun bond'u koyduk. Üstüne meltblown yani filtreli kumaşımızı koyduk. En üstüne de yine rengine göre değişiklik gösterebilir. Maskenin rengine göre. Tekrardan spun bond kumaşımızı koyduk ve size cerrahi bir maske yaptım şu an.
Maskenin her parçası kalitesini ortaya koyuyor. Filtresinden bezine, burun telinden ipine her noktada standartlara uygun olması gerekiyor.
Bu telin çabuk çözülmemesi lazım. Maskenin deforme olmaması lazım. Bunu iyice kapatması lazım ki her taraftan korunalım.
Maskenin tam hijyen olması için baskı tekniği ve otomatik sistemde üretilmesi gerekiyor. El yapımı maskeler önerilmiyor.
İnsan eli değmiş oluyor. Bu sterilizasyonu tamamen sarsar.
Cerrahi maskede CE belgesinin olması zorunlu. Bunların tamamlayıcı unsuruysa maskenin doğru takılması.
En önemli şey şu tel kapanıyor mu bura, ona dikkat ediyorsun.
Çeneden yukarıya doğru kulağımızı alıp hiç boşluk kalmayacak şekilde genişlettikten sonra burun telini ayarlıyoruz. Maskenin takım şekli budur.
Ve son bir not. Maskenin standart kullanım süresi en fazla bir gün. Nemlenmesi durumundaysa süreye bakılmaksızın değiştirilmesi gerekiyor.